Merhaba arkadaşlar, ben Enes Oyun Kardeşliğinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Miraç var.
Merhaba, ben buradayım.
Alaskan Village haritasındayız. Burada arkadaşlar bu MC Central'ı, MC Central'a yeni geldi. MC Central'ın yenilikleri adlı Survival Games videomu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Çünkü o videoda yeni şeyler var.
Abi hiçbir şey alamadım.
Ben de taş kılıç aldım.
Hadi gel gidelim. Nereydi? Ha, bana vurdun.
Tahta baltalı bir adamı öldüreceğim. Öldürdüm.
Tamam onları ben... Oo.
Al. Aa. Kanka korur musun beni? Dur bir. Daha rotama gitmeyeceğim. Canım azaldı.
Abi adam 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 adam.
Nerede?
Arkanda. Ya bana vurdun. Enes.
Özür dilerim kanka, ben adamın <laughs> dalmakla meşgulüm de.
Oğlum her videoda ölüyorum ya.
<laughs> Abi
Oğlum ne kadar eziyim.
<laughs> sen şey oldun. Kurban oldun. Ben pro oldum. Sen de her videoda kurban oldun ya.
Abi bana neden vuruyorsun?
Ne oğlum, adam oluyor.
Oğlum bir dahakine ben seni öldüreceğim.
<laughs> Ya ne yapayım, adamı sallıyordum kılıcımı. Bir an sana denk geldi. Oha, ben bildiğim demir set olmuşum. Hatta demir setten daha iyiyim şu an. 1,5 eksik.
Ben olsaydım ben de öyle olacaktım. Oğlum şu sandığın mantığını hala çözemedim. Kendi sandığı nasıl alıyorsun?
Boş ver.
Söyle.
Ya puan biriktirip alıyorsun.
Kaç?
MCSG'de de ona çok benzer bir şey var.
Kaç puan? Kaç puan?
Bilmiyorum. Benim aldığım en pahalısıydı.
Ha?
Aa adam.
Belli abi, hepsinde chestplate çıkıyor diamond.
Aa yaktım.
Gerizekalı. Sen mi yaktın? Ben kendisi yaktım.
Evet. Abi adam da beni lava attı. Lava derken ateşe.
Öldün.
Error has found ismi de.
Öldün. Öldün.
Ölmeyeceğim. Öldürdüm.
Köpeği geliyor, köpeği.
Abi bu köpek çok hızlı vuruyor işte. Kaçacağım çünkü blaze'ler var. Şuraya bir envanteri düzeltelim.
Canın kaç?
O elmas pantolon.
Abi çok iyisin şu anda.
Evet.
Arkandan skeleton geliyor.
Oğlum ben de arkandan adam geliyor sandım ya.
Skeleton'ı öleceksin lan.
Aynen.
Oğlum bu ne lan skeleton?
Kanka ben bir dahaki videoda sana makro basacağım.
Bu arada arkadaşlar Miraç'ın makro mouse'u var ama kimseye basmıyor. MCSG'de olsa hayvan gibi basardık ama bu serverda basmıyoruz arkadaşlar. Neden söyleyelim? MCSG'de herkes hacker. Miraç hackerlara basıyordu makroyu ama o eskiden de, çünkü eskiden MCSG'de oynuyorduk. Benim makrom yok arkadaşlar. Miraç'ın var. Miraç makrosu olduğu için o ölmüyordu hackerlara. Ben ölüyordum.
E tabi sen beni öldürünce ölüyorum ama.
Ama iyi de senin makron vardı. Makro hack'ten daha iyi olduğu için.
Kanka oda baskını yedim. Oda baskını, oda baskını.
Ha, bu arada 4 kişi kalmış. O da çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Bu arada demir kılıç yapabilirim. 3 dakikada iyi 4 kişi kalmış. Çok hızlı ilerliyor ya. Alaska Village haritasını da çok seviyorum. Eskiden MCSG'de oynuyordum. Biliyorsunuzdur eski videolarımdan. Güzel. Bayağı yemeğimiz var. İyi. Şimdi orta şu taraftaydı galiba. Arkadaşlar bu el bu arada çok adam keserek ilerledik. Yine bayağı chest açtık da. %80 adam keserek ilerledim. O abi Golden Apple diyeceğim.
Enes.
Efendim.
Kanka oda baskını yedim.
Bir adamı arkasından öldüreceğim.
Oda baskını.
Kaçma lan.
O adamı alırsan çok güzel olur kanka.
Evet.
Adamın kılıcı yok.
Yo vardır.
<coughs> Var mı?
Elmas set olmuş neredeyse. Kılıcı neden olmasın? Abi şu an süper bir mallık yaptım. Çok kötü bir şekilde yandım. Adam ne yapıyor? FNS'yi elinde tutuyor. Üf.
Oha! Ben adama vurdum lan. Adama ben vurdum.
Hayır abi ben kılıçlı
Şaka yaptım. Oğlum ölmedi be. Senin kaç canın var şu anda? Öldün. Öldün sen. Kanka sen öldün.
ölmeyeceğim.
Gerizekalı. Vur kafasına.
Oo!
Oo, GG.
Yarım kalpli. Yarım kalpli.
Ye ye yemek ye.
Abi deathmatch başlıyor.
Adam ezik.
Görebiliyor musun?
Adamların hepsi ezik.
Oha.
Golden Apple ye.
Aa ben. Aa Türk çıktı. Golden Apple falan yok.
Türk mü?
Evet.
Abi canım da olsun. Dur canım da olsun. Abi Türk mü öldü? Ha iyi. Videodayım. Yemin ederim.
Ben de videoda olacaktım da işte.
Bekle. O da videodaymış.
Sen mi yarattın lan yaratıkları?
Oha!
Oo, GG.
Kazandım. Türk'ü öldürmeden kazandım abi. Çok iyi bir şey oldu bu. Umarım üzülmemiştir. Canı çok azaldı. Blaze yaktı arkadaşlar. Onu yanınca da öldü.
Buradan o arkadaşa cidden çok özür diliyoruz. Ama arkadaşlar bizim işimiz bu arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür diliyoruz. Onu koruyamadım. Çünkü arkadaşlar hem adamı zaten öldürmek zorunda kalacaktım. Deathmatch'te. Şöyle yazayım da adam görsün. Öldürmek zorunda kalacaktım. Kusura bakmasın, koruyamadım çünkü arkadaşlar biliyorsunuz orada elmas set bir adamı öldürdüm Deathmatch'ten önce. Elmas seti öldürünce de canım çok azaldı. Yarım kalp kaldı. Yarım kalpte de koruyamazdım Türk'ü. Canım full olsa o Türk arkadaşı korurdum. Sonra Türk diğer adama daldı. Diğer adama daldığı için de canı yarıya falan indi. İskeletler, blaze'ler yaktı adamı. Kusura bakmasın ama öldü adam. Biraz da onun suçuydu, kaçmadı. Neyse. Bir Survival Games videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.